Telefonlar durmuyormuş. Telefonlar durmuyormuş arkadaşlar. Telefonlar durmuyormuş. Hala uyanık insanlar var.
Anamlar arıyor.
<laughs>
Kripton'dan arıyorlar.
Telefon bağlayın bize. Tamam.
Halamgiller arayacak.
<laughs> Şimdi nesneler turuyla, nesne turuyla <laughs> devam ediyoruz. İsmail, nesneyi getir evladım. İşte nesne. Nesnemiz bir fön makinesi. Bana kalem yardımı devam ediyor. Evet. Şimdi sevgili izleyiciler, bu nesneyi yani fön makinesini mahşer ve cümbüş grupları olabildiğince çok değişik şekilde kullanmaya çalışacaklar. Ben düdüğü üflettikçe bir mahşer, bir de cümbüş bu nesneyi kullanacaklar. Değişik değişik şekillerde acayip şeyler çıkıyor. Fön makinesi nesnemiz, yeteri kadar baktığını zannediyorum. Kim başlayacak arkadaşlar? Mahşer başlıyor.
Çekirgelerim, şimdi size nasıl mançika kullanılır göstereceğim. Çaka taka çaka taka çaka taka çaka taka çaka taka çaka taka çaka.
Heh, vuruyor.
Vallahi açlıktan kurtulduk.
Ya bu ne? Her şeyi denize atıyorlar. Bu ne ya? Of.
Evet sevgili çocuklar, bugün de sizlere L harfini öğreteceğim. L.
Alo anne. Evet sorunlarımız var, ayrıldık.
Söylemeseydin
Kes sesini, kes sesini. Sana ne oldu?
Söyle.
Aa, söyleyeyim, söyleyeyim. Vallahi ayrıldık. Aa.
Ya söyleme ya.
Açın ağzınızı. Evet şuralarda çürük var yalnız. Çok fazla şey yapmış, şeker yemiş. Terbiyesiz. Aferin.
Eller yukarı, bu bir soygundur.
Vallahi ben yapmadım.
Kasadaki bütün parayı topla.
Kesedeki bütün parayı, tamam.
Kese, kase hepsini koy. Tüh, şarja takmamışım.
Tinin tinin tin. Aferin oğlum. Benim kobram. Pinkolo. Oğlum, oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Korktu, korktu. Gül bakayım.
Evet sayın seyirciler. Oturumu açıyorum. Zıbam! Evet.
Senin kobran varsa benim de fifim var.
Aa çok şeker.
Dikkat dikkat. Herkes eylem alanına gelsin.
La la la.
Dikkat.
Esme,
Bağırma lan.
Bebeğim ve sevgili arkadaşı. Bebeğim, sana tek taş pırlanta aldım. Hem de en irisinden.
Ay süpermiş.
Aa kız, vallahi kız.
Ay
Gözünüz aydın.
Biz de kız istiyorduk. Çok iyi oldu.
Benimki oğlan.